Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan, karizmasıyla birçoklarını kendisine hayran bırakmış güzel oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan geldi. Birçok dizilerin başrol oyuncusu olan İbrahim Çelikkol'un yepyeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntüleri öz kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.